Mücadele öncesi Volkan Demirel ve Şenol Güneş arasında yaşananlar ve sonrasında yapılan açıklamalar biraz karşılaşmanın önüne geçti. Selahattin Kınalı şöyle bir değerlendirelim, ne dersiniz?
Önce karşılaşmanın önüne geçelim. <laughs> Volkan Demirel'in futbolculuk yıllarındaki algısı aşağı yukarı herkeste aynıydı. Yani ben şahsen çok öyle antipatik bulmadım hiçbir zaman Volkan'ı. İşte topu indirmeler falan böyle şeyler. Genç adamlardır. Hoş görmek lazım bazen. Sonuçta 2011 sürecinde Emre Belözoğlu ile birlikte bir basın toplantısı düzenledi Volkan. O basın toplantısındaki Volkan'ı izledikten sonra ben Volkan'ın çok iyi ve saf bir insan olduğuna karar verdim. Yani kötü bir insan olduğunu düşünmedim hiç. Deprem sürecinde de gördük zaten en insani haliyle, en olağanüstü hallerde insanların en doğal halleri çıkar ortaya. Volkan iyi kalpli bir çocuk yani, öyle <laughs> görüyoruz. Ama dün yaptığı onun iyi kalpliliğiyle örtüşmeyecek bir şey. Yani 75 yaşında bir adam, 73 yaşında bir adam sana içeride hoş geldin diyor, elini uzatıyor, tutmuyorsun. Niye? Deprem dönemindeki bir açıklamasından dolayı kırıldı, belki de kinlenmişsin ona. Olabilir. Yani o duygu yoğunluğu içinde insan her şeyi abartılı olarak hissedebilir. Volkan'a bu yüzden kızmıyoruz. Kaldı ki ben Şenol Güneş'in o dönem yaptığı açıklamanın ilkesel bir açıklama olduğunu, Hatayspor'u ya da diğer takımları değil, federasyonun duruşunu eleştirdiğini ben öyle anlamıştım ama yanlış anlamaya da çok son derece müsait bir ortamdı. Çünkü bu açıklama yapıldığında işte Hatay'da yüzlerce, binlerce insan hala enkazların altında gibi bir şey vardı.
Ya şöyle garip oldu.
Ya,
Adana Demirspor lige devam ederken Adana Spor ligden çekildi o sezon, öyle hatırlıyorum.
evet. Yani iddiası olanlar devam etti.
Öyle arada
Durum kötü diyenler yani depremi bahaneleştirilmesine karşı çıktı. Şenol Güneş'in açıklaması oydu. Ama bu açıklamanın Volkan Demirel'de bir kırgınlık yaratmasını da anlarız. Çünkü çok yoğun yaşadı. Tanıdığı arkadaşlarını kaybetti. O şiddeti,
tabii hocasını kaybetti.
Bizzat kendisi yaşadı yani, evet.
o dehşeti yaşadı. Evet. Ama bir rövanşist bir duyguyla 2 sene sonra kendi sahasında deplasman oyununa gitmişsin. Bir teknik adam var. Sana göre saygın olmayabilir ama Türkiye'nin önemli bir kesime göre saygı duyulası bir teknik adam sana elini uzatıyor. Sen tutmuyorsun. Neymiş? Sen o zaman oraya gururlu gelmişsin. İşte senin gibi iyi kalpli olduğuna inandığımız bir insan oraya gururlu gelirse senin portreni yeniden değerlendirme ihtiyacı doğar. Bence Volkan Demirel dünkü hareketiyle hem maç öncesi hem maç sonrası hem de hareketi sahiplenen açıklamalarıyla halkın gönlünde çok iyi bir yer edinmedi. Fanatik kimi fanatikler için elbette şeydir bu. Helal olsun, iyi oldu, iyi yaptılar filan. Onun arka planında neler olduğunu da biliyoruz yani. Geçmişten kalan hesapların bugün yeniden görmek isteyen ya da o tür hesaplaşmalardan kendince arkaik bir haz duyan bir kitle var. Onlar evet çok iyi yaptın diyebilir Volkan'a. Ama Volkan'a tavsiyem, Volkan Hoca'ya, ya kendisine yakın hissettiği, kalbine güvendiği birkaç arkadaşını sorsun bakalım. Onlar bu yaptığı hareketi onaylayacak mı? Bence kendi kalesine bir gol attı Volkan. Hiç gereği yoktu. Çünkü aynı şekilde tokalaşırken hocayla konuşursun. Hocam kırgındım sana filan dersin. Bu başka bir şey olur. Bunu Şenol Güneş de anlayabilir. Belki Şenol Güneş de o dönem yaptığı açıklamanın nerelere gidebileceğini öngörememişti. Ama Volkan'ın da dünkü yaptığı bence Volkan'a yakıştıramadık. O deprem sonrasındaki samimiyetine hep birlikte tanıklık ettiğimiz Volkan'la bu Volkan aynı kişi olamaz. Yani birisi sahte bunların. Birisi doğru değil. Birisi maskeli. Hangisinin maskeli olduğuna da bundan sonraki Volkan hocanın kendi performansı belirleyici olacak.
Yorum şöyle yapacağız Ezgi. Futbolcu Volkan Demirel'le futbolu bıraktıktan sonraki teknik direktör Volkan Demirel ve yorumcu Volkan Demirel kimliklerini ayıralım. Yani futbolcuyken amiyane tabirle çok vukuatı vardı Volkan'ın.
Evet.
Rakipleri incitecek şekilde yine bir basketbol maçında küfürlü tezahüratlara eşlik etmesi. Hani burada çok doğru bir profil değil de şuydu Volkan. Ben de çok eleştirmezdim çünkü Volkan Demirel gibi sporcu her takım taraftarı kendi de takımında görmek ister. Bu Galatasaraylıların Melo'yu sevmesi gibi de ilişkilendirebiliriz hani rakip bazlı bakacaksak.
Evet.
Ama teknik adamlıkta gayet böyle bilime kafa yorması ve Fenerbahçeli olduğunu hiçbir zaman gizlemedi ama gayet tarafsız yorumlar yorumculuk döneminde de. Futbolu bıraktıktan sonraki futbolcuların ben çok yorumlarını beğenmiyorum çünkü ne yazık ki. Biraz o futbol altyapıların eksikliğiyle mi artık ilişkilendiririz ama Volkan Demirel tam tersi bir profil çiziyordu. O anlamda ben Volkan Demirel'i ayırırım. Deprem konusunda evet oradaki hassasiyeti, kalbinin güzelliğini Soma'daki o facianın ardından yaptığı yardımlardan da biliyoruz. Her zaman bu anlamda Volkan Demir, Arda Turan örnek profillerdir aslında. Biraz da gizlemeye çalışırlar yaptıkları yardımı zaten. Böyle Mehmet Topal
Mehmet Topal. Evet.
Evet.
çok bunların yani biliyoruz aslına bakarsak.
Hı hı.
Dünkü olaya gelirsek kendi açısından haklı olduğu durumda biraz haksız konuma düşmüş oldu. Uzatılan eli sıkmayarak. Biraz rövanşist bir tavır gibi yorumlayabiliriz.
Kurgulu.
Ama tabii Volkan Demirel'in bu hareketine Şenol Güneş'in de maç sonrası yaptığı açıklamayı tasvip etmek mümkün değil.
Kurgulu yani.
Özellikle yani mübalağa ediyor Şenol Hoca ama o çok hani yaptığı benzetme hoş benzetme olmadı bence.
İti de karşılarım mesela. Hoş geldin derim.
Evet.
Evet.
Bence de hoş olmadı. Evet.
Orada kinaye ama ben onu çok öyle algılayamıyorum. Hani o biraz ağır bir ironi oldu.
Yok yok. Evet. Çok yaralanmış hoca. Çok belli. O da saldırgan bir dil kullanmış. Yani iki
Saldırgan değil, doğru ifade oldu evet.
taraf için de hoş bir hatıra olmadı. Ama Umar ve dileriz. Yani belki bir araya gelip oturup konuşsalar Şenol Hoca artık bunu yapmaz herhalde. Ama söylüyorum, Volkan Hoca sevdiği, saydığı birisine, belki yenge hanıma, eşine bir sorsun sakin bir 3 gün sonra filan, ne sence doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım diye. Ya çok net bir cevap alamayacaktır diye düşünüyorum. Ya hayat bu kadar şeyi biriktirmeye değmez ya. Yani insanlar hatalar yapar. Yapacaklar. İnsan zaten bu. Duygulardan oluşuyor ve duygular egolardan besleniyor. Egolar karşı egolarla savaş halinde sürekli. Sürekli ya iyi insan olmanın, sürekli iyi kalmanın hem imkanı yok hem de öyle bir iyilik beklentisinin manası yok. İnsanın doğasına, yaratılışına, varoluşuna aykırı bir beklenti bu.